Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane mega kutuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bir tanesi yedi bin kupadan, bir tanesi de altmış sekizinci kademede. Ya şu an gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Bismillahirrahmanirrahim. Baktım. beş. İlkinden beş yazdı. yirmi üç karakterim var. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Altı, altı yazdı. Altı yazdı. Altı yazdı. Altı yazdı ya. İnanamıyorum, yine karakter geliyor. Daryl. Daryl geldi, güzel. yirmi dördüncü karakter Daryl geliyor. Güzel güzel karakter çıktı en azından. Arkadaşlar artık sadece bir tane süper enderim kaldı. O da Penny. Yani <laughs> onlar varken Daryl çıktı ama sorun değil. Yeni karakterimiz Daryl.
No!
altıncı seviye yaptım Byron'da. Güzel arkadaşlar, Daryl çıktı. yedi bin kupa ve buradan açtık. Yani gerçekten altı yazmasına öyle çok şaşırdım yani. Artık arkadaşlar burada Emz'den sonra full artık mega mega her bin kupada bir. Güzel oldu. Bir karakter çıkarttık. Kapanış yapayım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.